Biz görmüyoruz. O yüzden giyinirken renkleri öğrenebilmek için bir görene ihtiyaç duyuyoruz. Ama bak şimdi ben ne yapıyorum? Telefonumu alıyorum, kamerasını üstüme tutuyorum. O benim için bakıyor, söylüyor.
Beyaz.
Duydunuz. Beyaz dedi. Artık biliyorum ki gömleğim beyaz. Bu benim için büyük kolaylık. Telefonumu nereye tutarsam oranın rengini öğrenebiliyorum. Bu iş için telefonuma bir yazılım yüklemem gerekiyor. Ucuz değil ama yardımlarınızla daha fazla insan bu imkandan ücretsiz faydalanabilir. Bu film her izlendiğinde bir görme engelli bu yazılıma ücretsiz kavuşuyor. Lütfen bu filmi daha fazla paylaşın, daha fazla insan duysun, daha fazla insan bu imkandan ücretsiz yararlansın. Ben Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şube Başkanı Murat Demirok. İyi ki varsınız. Biz de varız. Teşekkür ederiz.